Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bugün Skapova'nın yeni çıkan albümünden Türkü adlı parçayı çıkarabildiğim ölçüde detaylı bir şekilde aktaracağım sizlere. Bu videonun çekimine geçmeden önce tam beş bin yirmi beş kişiye ulaştık arkadaşlar. Bize desteğini gösteren herkese çok teşekkür ederiz. Ayrıca bu videodan itibaren katıl butonunu kullanıp kanalımızı destekleyen tüm kullanıcıların isimlerine kanalımızda yer vereceğiz. Kayan bantlarda kendileri isimlerini görebilirler. Videoya geçmeden önce bu videonun sizlere bir şey kattığını düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bu gerçekten bize desteğinizi göstermenin en güzel yollarından birisi. Ve aynı zamanda çalışma motivasyonumuzu ciddi derecede arttırıyor. Lafı çok fazla uzatmayalım. Parçanın girişini sizlere bir kere çalmak istiyorum. Ardından ifade edeceğim. Parçamız şu şekilde duyuluyor. Parçanın girişindeki figür bu şekilde çalınıyor. Oldukça kolay bir yapısı var. Tablardan takip edebilirsiniz. Şöyle gidiyoruz. Sol minör akorunu basıyorum ancak susturarak çalacağım burayı. Sol minör akorunda şu tartımları uyguluyorum. Şimdi üç tane aslında susturarak sol power chord vuruyorum. Dördüncüyü açarak sol teli üçüncü perdeye çekeceğim. Şöyle duyuluyor. Bir kere daha, daha yavaş. Bu birinci kalıp. Bunu bir kere daha tamamlarsak iki ölçü çalmış olacağız. Yani toplamda aslında burayı dört kez çalıyoruz, öyle söyleyeyim. Birinci turu, bu yaptığımız figürü dört kez arka arkaya çalmanız yeterli olacak. Yavaşça çaldığımızda şöyle duyuluyor. Yaptıktan sonra do minöre geçiyoruz. Aynı mantık burada da var. Burada Si teli dördü çekeceğim. Yaptıktan sonra mi bemol majör. Burada La altı, Re beş, sol teli üçü çaldıktan sonra Ankara tartımını uyguluyorum. Yani ta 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 tarzında. Yaptıktan sonra serçeyi kaldırıyorum. La beşe orta parmağımı koyuyorum. Kalıp bu oluyor. Bundan sonra solü bir kere daha dönüyorum. Çaldığım şey tamamen bu. Buraya kadar yavaşça birleştirelim ve üç, dört, şimdi do, tekrar sol. En son bir tane açık sol vuruyorum. Ardından yapmam gereken bir sonraki yürüyüş şu. Burada Si teli üç Re'yi vurduğum anda arkadan tekrardan bir tane sol geliyor. Bunu eklemeniz gerekli. Ben performans kısmında burayı çalarken çift gitar çalamadığım için şu anda sadece Si üçü bir ölçü boyunca uzattım. Bu uzayan ölçüde arkadan tekrar sol geliyor. Buna lütfen dikkat edin. Burada sol'e tekrar girdikten sonra iki kez çalarak yine devam ediyorsunuz. Yani Si'yi vurduğum anda bir tane geldi. Si üçü vurduğum anda. Bu Si üç Re notasının arkasını dolduran akor. İki kez daha çalıyorum. Tekrar Do'ya dönüyorum. Tekrar sol. Bu sefer yapacağım yürüyüş şu. Aslında iki kez aynı kalıp dolanıyor. Sadece son yürüyüşleri farklı. Burada kullandığım yerler en alt üç solden başlıyorum bu sefer. Pardon. Burada tekrardan Si üç Re'ye vurduğum anda arkadan yine bir tane sol yürüyüşü bize eşlik ediyor arkadaşlar. Bu partı bitirdikten sonra akorları tek tek süpürerek çaldığımız bir nokta var. Burayı sıra olarak sizlere bir kere göstermek istiyorum. Ardından ifade edeceğim. Burası da şu şekilde duyuluyor. Az önceki partı çaldığımızda en son sol power chord vurduk. Sol power chord'u tam on altı kez vurup parçanın nakarat kısmına geçeceğiz. Şimdi az önce çaldığım kısmı özetleyerek gitmek istiyorum. İlk part şu, do minörü süpürüyoruz. İkinci akorum. üç. Az öncekiyle aynı aslında. Sonra si bemol majör. La power chord. Sonra Re'yi süpürüyorum. Re power chord'u. Re'yi süpürdükten sonra şunu ekliyorum. Şimdi burada Re'yi süpürdükten sonra serçe ve işaret arasında şunu yapacağım. yedi, beş, yedi, beş, yedi, üst tel sekiz, sonra tekrar do minör. Aynı yürüyüşü tekrar edeceğim. İkinci tura geçiyorum. Sırayı bir bütün olarak ele alırsak şöyle duyuluyor. Do minör, İkinci turdayım. En son la'yı vurdum. Sonra susturmadan gittikçe açmaya doğru on altı tane sol power chord çalarak parçanın nakaratına bağlıyorum. Şimdi geldik parçanın nakarat kısmına. Nakarat kısmında tamamen arpej yürüyüşü var. Burayı sizlere bir kere çalmak istiyorum. Biraz uzun burası. Ardından ifade edeceğim. Bu parça öyle başlıyor. Nakarat kısmında da çalmamız gereken yürüyüş bu. Tablardan takip edebilirsiniz. Akor arpejlerimiz şöyle. İlk önce do minörden başlıyoruz. La telinden başlıyorum. Aşağı inip çıkacağım. Ardından si bemol majöre geçiyorum. Şunu çalıyorum. Tekrar do'ya geliyorum. Do'da bu sefer tartım şu. Ardından re power chord'u sıfır. Birleştirelim. Re'yi uzattığımda sonrasında şunu ekliyorum. Yine aynı hareket. Sonra tekrar do'ya dönüyorum. Do'da bu sefer arpejim şu yalnız. Yine yukarıdan ineceğim. Burada en son serçe parmağımı kaldırıp sol üçü tınlatıyorum. Ardından si bemol majör. Tekrar do. Sol minör. İlk tur burada bitiyor. Aslında ikinci tur da aynı. İkinci turun sonunda sol minör arpejlemek yerine tek vuracağız. Şimdi kalıpları bir yavaşça alalım. Do minörden başlayarak arpejliyoruz. İlk tur bitti. Şimdi ikinciye geçiyorum.
Solü tek süpürdüm. Ardından şunu ekliyorum. on iki bare en alt on beşli serçe parmağımla kapatıyorum. Solü süpürdüm. Şu şekilde buradaki partı da bitiriyoruz. Aslında bu noktadan sonra parça bitiyor. Tek bir farklılık var. Yani aynı akorları kullanacağız. Sadece çalım stili değişiyor. Buradaki partı bir kere çalmak istiyorum. Burası şöyle duyuluyor. Hemen anlayacaksınız zaten. Bu part da bu şekilde çalınıyor. Dikkat edecek olursanız parçanın girişinde şunu yapmıştık. Ancak şimdi çaldığım yer farklı bir pozisyon. Aynı notaları içeriyor. İsterseniz ilk gördüğünüz dersin başındaki kalıp gibi çalabilirsiniz. Ancak bana sanki burada yapılan yürüyüş klavyede farklı bir yerden yapılıyormuş gibi geliyor. Yani tınısı biraz onu andırdı. Lafı uzatmayayım. Buradaki yürüyüş şöyle. Sol power chord'u susturarak başlıyoruz. Burada solü susturduktan sonra iki kere aynısını çalıyorum. Tekrardan Re'ye geçiyorum. Pardon, Do'ya geçiyorum. Burada Do'ya geçtikten sonra arpejim şu. Do'yu vurdum. Si ve solü tınlatacağım. Re'ye geldim. Ardından serçeyi kaldırıyorum. Pardon. Tekrar sol. Ardından ilk kalıp bu. İkincisi yine aynı başlıyor. İkincisinin sonu da şu. sekiz, sekiz, on, sekiz, yedi. Ardından tekrar sol power chord vuruluyor ve ardından şu arpeji kısmına geçerek parçanın sonuna kadar çalmanız gerekiyor. Benim bu keyifli parça hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz konuları yorumlardan bize iletmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca da bu eğitimin size bir şey kattığını düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.